Burası Didim Efeler Mahallesi. Bu ev satılıktır. Size tanıtmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar fiyatı 13 milyon 500 bin TL. 13 milyon 500 bin TL. Arsası 300 metrekare. Yapım yılı bu yıl. Güney cepheli, denize 2 kilometre yakınlıkta. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de pek yakın. 130 metre kapalı alanı var. Yeni sıfır. Peki kaç gözden oluşuyor? 5 gözden oluşuyor. Salon, ayrı mutfak, yukarıda da 3 odası var. Yerden ısıtması da var. Panjurlarda takılı, havuzlu bir evdir. Ev güney cepheli, önü yol. Burada araç otoparkı için bahçenin içinde bir kapı yapmışlar ve yol aldık geldik bu tarafa. Tekrarlayayım. 13 milyon 500 bin TL, 130 metre kapalı alanı var. Yapım yılı bu yıl yapıldı arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, denize 2 kilometre yakınlıkta, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yürüme mesafesinde Didim Efeler Mahallesi'nde. Burası da havuzumuz. Bahçe duvarlarının üstüne de yeni nesil perfojeler ekilmiş. Havuzun kendisi de burada. Kobrası da orada var. Şu anda aktif olsaydı suyun şırıl şırıl akışını da sesini de o ahenge de sizi de tanık edecektik. Ama şu anda artık yaz bitiyor ya, o şekilde artık seneye doldurulur. Burası da bir duş alanı arkadaşlar. Havuzun yanı başında. Böyle geri mi gitse neyse. Burada da geniş bir alan var arkadaşlar. Teras. Bunun üstüne güneş kırıcılar vesaire yapıp zenginleştirebilirsiniz. Neden çok topraklı alan yok? Zaten burada havuz başında ıslak bir alan olur. Bence çok arka tarafta bahçe var. Bence mantıklı olmuş. Takdir sizin. Ve böyle yol aldık geldik granitli yoldan evin arka tarafını göstereceğiz. Eve girmeden önce bu çıkma var ya, hani 130 metre dedik, alt 60 yukarı biraz daha fazla metrekare olmuş. Burada da bu çıkmalar buraya bir gölgelik, bir kamufle görevi yapıyor. Şimdi buradan geldik gül bahçesinden evin arka tarafını gösteriyoruz. Bu bitişik nizam bir arsa değildir. Dört tarafı açık bir arsadır. Bazı yerlerde işte yani bunun fiyatına eşdeğer, bunun fiyatıyla aynı fiyatta evler görürsünüz. Ama onlar bitişik nizamdır. Bunu da söyleyeyim. Vermese mahbub ne eylersin çaresiz Mahmut. Bazen müşteri gelir, benim söz gümüş ise sükût altındır ama ben de çok ona uymuyorum. Sevgili arkadaşlar, bazen birileri gelir. Biz onlara bildiklerimizi bir inşaatçı edasıyla bildiklerimizi Allah için, hem işimize saygımızla hem Allah için söylüyoruz. Ama o gider, buralarda emekli arkadaşlar var. Yani sapını samanını ayırmış, elleri öpülecek insanlar. Bunlar da gidiyor onlara rehberlik yapıyor. Adama diyorsun o söz konusu emekli abiler de onlar da kendilerine bir ek gelir yapsın çabasında. Onlar da bizim yaptığımız işi yapıyor ama bizim çok göz önünde, onlar bizden daha iyi iş yapıyor. Bu sefer onlar onlara akıl veriyor. Bir yerde para kazanacak ya, diyor ki yok yok buraya al. Acımıyor yani adamın en yakın akrabası. O yüzden bize gelirseniz akrabasız, yalın işin pirine gelirseniz size yardımcı oluruz. Bu örnekleri yaşıyoruz. Geçen <clears throat> bir daha öyle bir şey oldu. Vermese mahbub Neylerse çaresiz Mahmut. Gerçi bize gelen bazılarının da bu teşbihlerle hiç arası yok. O yüzden o hata yapıyorlar. Mahbub, mahbub, ilah dedir mi adamlar başka bir şey anlıyor. Ve arkadaşlar ama bu bir gerçektir. Çünkü Yaratan var. Biz ona da bağlılığımızda, inancımızdan insanlara hem ahlakımız gereği yardımcı oluyoruz. Ve eve merhaba dedik, merhaba dedik. Merhaba ev. Salona geldik. Çok derine inmeyeyim. Ve değerli arkadaşlar burası da salonumuz. O yüzden bu dört tarafı açık tek müstakil bir evdir. Günün birinde gelirseniz biri Ali Veli akrabanız, dostunuz size bitişik nizam veya ben bilirim bir şey derse bir bilene sorun. Bir kaza <laughs> kurban gitmeyin yani. Ve arkadaşlar salonumuzu gösteriyoruz. Vermese mahbub, neylersin çaresiz Mahmut. Ve arkadaşlar burası televizyon ünitesi. Salonumuz bu. Yerden ısıtması var. Yerdeki taşlar 120'ye 60 ebatlarında granitlerdir. Klimaların kabloları döşeli. Buraya sütunlar yapmışlar. Bu ne için getirmişler? Oraya koyacaklarmış. Sonra vazgeçmişler. Daha güzelini yapmışlar. İşte o da orada duruyor. Ve yol aldık geldik mutfağa doğru. Mutfağa doğru yol aldık geldik. Geldik sevgili arkadaşlar. Aha, burası da mutfağımız. Renkler bana göre güzel olmuş. Burası da buzdolabı yeri, buzdolabı yeri. Burası buzdolabı yeri. Burası mikrodalga, burası yıkama yeri, burası bulaşık makinesi, burası ocak, üstüne davlumbaz. Acaba tam gösterdik mi mutfağı? Tam gösterdik. Evet. Burada bir ayak yolu var. O kimseye engel değil, göz önünde de değil. Dilerseniz çamaşır makinesi niyetine kullanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Evet. Salona bakmıyor, mutfağa bakmıyor. Bizim bakmıyor, gidirik gelirik şivesi var ya Erzurum'un. İşte orada bir yerde duruyor. Ve sevgili arkadaşlar zemin üstü birinci kata çıktık. Burada da 3 oda var. Odanın bir tanesinin içinde banyo var. Bir de normal 2 tane oda var. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Ya bu Efeler'de şu anda bu diğer emsallere göre bitişik nizam arsalar var ya, onlar istisna ama 300 metrekare arsa içinde şu anda en uygunu bu. 240 metrekarelik arsalar da var ama bunun arsası biraz daha büyük. Yani bu fiyatta başka var ama arsaları ufak. Bunun daha büyük. Ve bu da birinci oda. O da metrekaresi güzel. Evet. Güney cepheli 130 metre kapalı alanı var. Arsası 300 metrekare, yapım yılı bu yıl. Efendime söyleyeyim, ne daha söyleyeyim bilmem, söylesem mi söylemesem mi, bilmem çağlasam mı çağlamasam mı. Başka da işte ev güzel, gelin bakalım. Bu banyoya, burada da perdeler var, kapatırsınız açarsınız. Odaya nazır ve aha bu da birinci oda ve içindeki banyo. Evet, bu taşlar da ahşap renkli granitler, duşakabinimiz bu arkadaşlar. Ondan sonra burası da bakın eşik de yok. Eşik yok, bu güzel olmuş. O orada da eşik yok. Tam istediğiniz gibi. Evet.
O balkonu gösterdik mi? Bir de bu ikinci oda, ikinci oda ve az önce göstermiş olduğumuz oda buradaki balkona ortaklar arkadaşlar. Buradaki balkona ortaklar. Evet. Burası da değerli arkadaşlar iki odaya ortak balkon. Şimdi bu iki oda bir balkonu gösterdik. Aha. Şimdi geldik. Bu banyoyu da gösterelim. Eşiği yok. Efendime söyleyeyim. Burası da etti ikinci banyo. Banyonun bir tanesi odanın içinde idi. Aha, bu da etti. Bu nişler şampuan temizliği koymak için. Buraya da yıkan işte biri maşapayla kafana su döksün. Burası da neydi arkadaşlar? Etti ikinci banyo ve üçüncü odamız da bu. Üçüncü oda da bu. Evet, üçüncü odamız da bu. Önünde bir daha balkon var. Üç odanın üçü de şeyli, neyli, balkonlu. Ve burası da üçüncü odanın balkonu. Bu da üçüncü odanın balkonu değerli arkadaşlar, muhterem arkadaşlar. Bu da üçüncü odanın balkonu. Burayı da özetledik. Evet, tanıtımımız bitti. Saygılar, hürmetler, iyi günler.